Yurt dışından ve sandık kurullarından gelen oyların yeniden toplanarak hesaplanacağını ve olası maddi hatalara dördüncü milletvekili için itiraz edebileceklerini söyleyen İYİ Parti İzmir İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu, İYİ Parti'nin ne kadar çok milletvekili olursa İzmir için o kadar iyi olur değerlendirmesini yaptı.
İzmir'de birinci bölgeden iki, ikinci bölgeden de e, şimdilik bir ama arkadaşlarımız itiraz çalışmalarını sürdürüyorlar. İkinci vekil için herhangi bir e, hakkımız oluşursa sayılacak oylarla ilgili e, tutanaklardaki bazı maddi hatalarla ilgili çalışmalar var. E, şimdilik bir olmak üzere toplam üç milletvekilimiz var. Aslına bakarsanız İzmir'de İYİ Parti'nin ne kadar çok milletvekili olursa o İzmir'in lehine bir durum. Çünkü İzmir'in genel atmosferini, genel demokrat yapısını, genel e, bakış açısını, hoşgörüsünü İYİ Parti çok güzel bir şekilde temsil ediyor. Ve İYİ Parti'nin de e, bakış açısı bu yönde. O yüzden hani İzmir'in sorunları noktasında, Türkiye'nin sorunları noktasında, Ankara'nın İzmir'e bakış açısı noktasında İYİ Parti'nin milletvekillerinin e, son derece önemli bir rol üstleneceğini düşünüyorum.
İzmir halkına İYİ Parti'ye gösterdikleri ilgi için teşekkür eden İl Başkanı Bezircilioğlu, çok tecrübeli ve önemli isimlerin İzmir'i Ankara'da temsil edeceğini belirtti.
İzmir halkına, İzmirli hemşerilerimize bize göstermiş oldukları teveccühten dolayı teşekkür ediyoruz. E, gerçekten hem deneyimli hem de bilgi birikimi yüksek üç milletvekilimiz hem Ankara'da Büyük Millet Meclisi çatısı altında İzmir'in sorunlarını dile getirecekler ve çözüm arayışı içerisinde olacaklar. Hem de Türkiye'nin sorunlarına çare bulabilmek için gerekli çalışmalar içerisinde olacaklar.
Aradaki oran farkına rağmen Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanacağına inandıklarını söyleyen İYİ Parti İzmir İl Başkanı Bezircilioğlu, ikinci tur içinde yoğun şekilde çalışacaklarını vurguladı.
Seçimin ikinci tura kalması önemli. Demek ki artık mevcut iktidar, mevcut e, Cumhurbaşkanı ekseriyeti kaybetmiş durumda. on dört gün uzun bir süre. Rahmetli Demirel'in dediği gibi yirmi dört saat bile çok uzun siyasette. on dört günde ciddi bir toparlanmayla ve e, ülkenin geleceğinden kaygı duyan tüm kesimlerin makul bir noktada buluşması e, durumunda bizim ikinci turda Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçileceğine inancımız, güvenimiz tamdır.